Bugün 23 Nisan 2020. Daha bir sevinçle açtık gözlerimizi.
Çünkü bayram sabahına uyandık bugün.
100. yılını kutladığımız bayramımızı bize hediye eden Mustafa Kemal'e sesleniyoruz.
Hep bir ağızdan özlemle.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Yelileri alevden al bir ata binmiş.
Aşıyor yüce dağları, engin denizleri.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında.
Destanlar yaratıyor canım göremediği.
Arkasından dağda ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel.
Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Ölmemiş bir Kasım sabahı.
Yine bizimle beraber her yerde.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın.
Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
Uykularıma giriyor her gece.
Ellerinden öpüyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Nice yüzyıllar sürsün, sonsuz olsun.